Merhaba arkadaşlar, sizlerle tabii ki G T A bir oynayacağız. G T A bir ben çekmiştim ama tabii ki de girmedi, biliyorsunuzdur. Bu arada bir tane intro buldum ama isteyenler like, yorum atsın, pardon. Ben buradan G T A bir'e hızlıca girelim. Bu arada çok güzel bir G T A bir arkadaşlar. Ama güzel, güzelliği o kadar da güzel demiştim. Kuş bakışı oynanıyor oyun. Ama iyi. Şu, evet bakın mesela iyiliği bu. Ha, girelim, <laughs> girelim dışarı çıkalım. İşte bak kuş bakışı dediğim bu. Mesela kuş bakışı oynuyoruz şu an. Alalım, alalım arabamızı. Abi bir şey diyeceğim, radyoyu kapatamıyoruz, o kötü işte. Şu an la. Bırakın çalsın boşu boşuna. E, radyolar bırakın çalsın. Neden? Çünkü çok ses çıkarmıyorlar. Ee, e, neydi? Ha. Biz görevimizi yapalım arkadaşlar da ben bu görevde takılıp kaldım. Araba kullanmak gene kasaplanma. Var. Neyse lakta kalmıyor artık. Pizzacı mı burası? Bir dakika. Ha, buraya biz gireceğiz arkadaşlar. Söyleyeyim. Bize şey öğretecek burada. Ben o görevi yapmıştım. To go on. Bas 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 yapıştır. Oh yeah. Oh. <laughs> Dur polisi keselim. Mal polis. Mal polis. Evet, polisi kestik. Ve elimizde bu var. Oh. Bakalım kaç. Oha. Dur bunları biz kesin ballasları. Dur. O iki şart. Evet bu arada şarjım çıktı. Selamünaleyküm. Dur dur dur. Oo. Üstten zıplayıp girdik. Evet şimdi burada döveceğiz bunu da ben burada takılı kalıyorum. Gidelim alalım şunu.
Punch yumruk alalım. Ha bak şimdi oluyor. Bu şekilde atak o zaman. Lan. Dur dur dur. Bin buna. Çarpayım ona. Ne var? Çarpa çarpa olmuyor mu? Ben şimdi bir şey sorayım. Çarpa çarpa olmuyor mu? Olmuyormuş. Allah yeter lan, seni öldüreceğim. Ah. Bırak biz katliam çıkaralım. Aa, katliam benim işimdir lan. Oo, çok güzel. Oha. Oho, buradan yapıştırdık. Gitti. Hocam ona ben şey yapmadım. Adamın kendisi gitti. Oh. Dur. Ballas var da onlara şimdi dalaşmayacağım. Aa ballas. Hop. Diş markete hop. Silahımız var. Ulan. Hadi. Vay güzel araç. Ballaslarda ballasla. Ulan bir polis arabası bize gelmiş. Daha çok korktum. O güzel araçlar var bu arada. Aa polis değil mi lan o? Ana o polis. İki yıldız olduk bu arada. O çok güzel. O üç yıldız olduk yalnız. Bin şu araca.
Dur dur dur. Dur. Aha gel. Fake'lerin babasıymış bu polis ha. Oo, SWAT geldi. Helikopter de geldi. Her şey geldi. Helikopter de ateş ediyor. Kaç. Oha. SWAT. Bu SWAT. Aynen SWAT. SWAT geldi. Kaçmak çok zor. Dur şuraya gidelim. Oh shit. Çekil lan. İşimiz yok orada. Atlatalım, kaç. Daha hızlı. Bir polis aracı gitti. Hova, şimdi biz geberdik. Buna bir. Homie. Aa, onu öldürdük. Son bir araç kaldı. Şimdi onu da çarpalım. Güzelce de öldürelim. Aa, o da gitti. Hepsi gitti. Şimdi biraz hızlı gidelim. Çok güzel olmuş. Kaç. Desene lan. Pompalıymış. Allah. İn lan in. Bu can veriyoruz. O ne yapıyor? Hızlı bir araç lazım ya. Şu hızlı. Bas bas bas. Canımız azaldı. Yemin ederim çok az canımız kaldı. İki polis arabası var. Hızlı olalım.
Ne? Ah, girdik. Kurtulalım. Burada biraz bekleyelim. Güzel. Ee, neyse burada videomun sonuna gelelim arkadaşlar. Çok kötü bir katliam, katliamdı ve bay bay.